Gençler merhaba. Bugünkü dersimizin konusu mercekler olacak. Önceki derslerimizde ışığın kırılması konusunu halletmiştik. Işığın başka bir ortama geçerken doğrultu değiştirdiğini, bunu neden yaptığını, bunun özelliklerini, kırılma kanunlarını öğrenmiştik. Şimdi ışığın bu özelliğini günlük hayatta işe yarar hale getirmek için icat ettiğimiz bir optik aracı öğreneceğiz. Yani mercekleri öğreneceğiz gençler. TYT'den tamamen bağımsız olarak geçenlerde öğrendiğim bir genel kültür bilgisiyle başlamak istiyorum. Mercek dediğimiz şeyin İngilizcesi lens'tir gençler. Hatta gözü bozuk olanların taktığı lens dediğimiz şey aslında ışığı kıran bir mercektir. Lens kelimesi İngilizceye Latinceden geçmiş ve Latince'de lens mercimek demek gençler. Çünkü birazdan göreceğiz. Lens dediğimiz şey genelde şöyle bir yapı. Bildiğimiz mercimek tanesine benzetiliyor. Aynı akıl yürütme Türkçe'ye geçerken de olmuş. Mercek kelimesi aslına bakarsanız bildiğimiz mercimekten geliyor. Bu bilgi uydurma bir bilgi değil, etimolojik sözlüklerden teyit ettirdim. Şimdi biz TYT kısmına başlayalım. Işığın kırılması sonucunda ışık ışınlarını bir noktada toplayabilen ya da bir noktadan saçılıyormuş gibi dağıtan en az bir yüzü küresel, bu önemli bir nokta bizim için. İki yüzey arasında kalan saydam ortamlara, ışığın geçebildiği ortamlara biz mercek diyoruz. Bu saydam ortamın mercek sayılabilmesi için, yani ışığı toplayabilmesi için ya da ışığı dağıtabilmesi için yüzeylerinden en az bir tanesi küresel olmalıdır gençler. Yani bir yüzeyi şöyle bir küreden alınma olacak. Diğer yüzeyi de küresel olabilir ya da diğer yüzeyi düz de olabilir. En az bir tanesi küre olmak zorunda. Eğer iki tane küresel yüzeyi varsa solunda ve sağında, bu iki kürenin merkezlerinin çakışık olmaması gerekiyor. Yani şu küre parçasının merkezi bu tarafta bir yerdeyken şu küre parçasının merkezi diğer tarafta olacak. Gördüğünüz gibi çakışık değil. O zaman bu mercek görevi görecektir. Bu iki noktanın üst üste gelmemesi gerekiyor eğer iki tarafta küreselse. Merceklerle biz ışığa hükmediyoruz aslına bakarsanız. Topluyoruz, dağıtıyoruz, yönünü değiştiriyoruz. Dolayısıyla biz bunu mikroskoplarda kullanıyoruz, gözlüklerde kullanıyoruz, kameralarda kullanıyoruz, teleskoplarda kullanıyoruz. Yani optik sistemlerde, ışığı yönettiğimiz sistemlerde tabii ki mercekler kullanılacaktır. Bakın iki tane küre parçasını böyle bir kalıp gibi alıp kesiştirip şöyle bir bölgeyi sıvı haldeki camla doldurursanız ve onu dondurursanız saydam camdan yapılmış iki tarafı da küresel bir mercek elde edersiniz. Veya iki tane küreyi kesiştirmezsiniz, üst üste binmez, böyle ayrı ayrı dururlar. Arada kalan bölgeyi böyle kalıp gibi kullanırsınız. Buraya böyle sıvı haldeki camı dökersiniz ya da plastik de olabilir. Saydam olsun yeter. Dondurduğunuzda bir mercek elde etmiş olursunuz. Bunun da iki tarafı küresel. Buradaki merceğin üst tarafları gördüğünüz gibi ince, ortaya doğru kalınlaşıyorlar. Üstün ve altın ortaya göre ince olduğu merceklere, yani şu arkadaşlara ince kenarlı mercek diyeceğiz.
Üst tarafın ve alt tarafın ortaya göre daha kalın olduğu merceklere, yani şu arkadaşa kalın kenarlı mercek diyeceğiz gençler. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Bu mercekleri oluşturduğumuz kürelerin yarıçapları, ki bunlar eğrilik yarıçapı olarak isimlendiriliyor biliyorsunuz. Bu eğrilik yarıçapları eşit olmak zorunda değil. Bir tanesi büyük bir küreden geliyor. Büyük bir R1 var. Diğeri küçük bir küreden geliyor. Küçük bir R2 var. Aynı şekilde burada da R1 ile R2 aynı uzunluk değil. R1 ve R2'lerin eşit olması zorunlu değil. Fakat çözeceğimiz sorularda bu eğrilik yarıçapı farklarına çok odaklanılmaz. ÖSYM bizi buradan vurmaz. Ama ders kitabında onların farklı olduğu gösteriliyor. Bilmenizde fayda var. İnce kenarlı merceğe bir odaklanalım gençler. Gördüğünüz gibi şuralar küçük, ince, burası ortası kalın. Bu bir ince kenarlı mercek. İki tane kürenin üst üste bindirilip aradaki malzemenin doldurulmasıyla oluşturulmuş saydam bir mercekten bahsediyoruz. Tek bir tarafı küresel de olabilir. Şöyle bir küre alırsınız. Bu kürenin üzerine şöyle ne bileyim bir dikdörtgen oturtursunuz. Böyle bir kalıp oluşturursunuz. Bu kalıbı doldurduğunuzda bu da bir ince kenarlı mercektir. Üst taraf ve alt taraf ince, ortası kalın. Bu da bir ince kenarlı mercektir. İnce kenarlı mercekler paralel gelen ışınları toplarlar, odaklarlar gençler. Buradaki fotoğrafta onu görüyorsunuz. Üstten gönderilen ışın var, alttan gönderilen ışın var. Bunlar paralel. İnce kenarlı mercek onları kırmış, doğrultularını değiştirmiş ve bir noktaya göndermiş. Bir noktada toplamış. Hatta biz bu noktaya bu merceğin odak noktası ismini vereceğiz. Peki neden ince kenarlı mercek ışığı topluyor? Onu bir ispatlayalım. Biz şunu biliyoruz. Kırılmanın olması için ortamların farklılaşması gerekiyor. İndis farkı olması gerekiyor. Merceği camdan yapmış olalım. Dış ortam hava ortamı olsun. Hava ortamının indisinin camdan küçük olduğunu biz biliyoruz. Buradaki kürenin merkez noktasıyla buradaki kürenin merkez noktasını birleştiren şu kesikli çizgi gençler bizim asal eksenimiz. Asal eksene paralel şöyle bir ışını gönderdiğimi hayal ediyorum. Benim kırılma kanunlarını uygulayabilmem için buraya bir normal çizgisi çekmem gerekiyor. Şu yüzeyin merkezinden gelen çizgi oraya diktir biliyorsunuz. Bu yüzey buradaki küreye ait olduğu için bu merkezden bu noktaya çizdiğim bu yeşil çizgi normal çizgisi olacaktır. Işınımızın orijinal rotası bu. Hava ortamından cam ortamına geçiyorum. O zaman ne olacağım? Normale yaklaşarak kırılacağım. Böyle bir doğrultu çekebilirim. Cam ortamından hava ortamına çıkmaya çalışıyorum. Böyle bir yüzeyden geçmeye çalışıyorum. Normali çekmem lazım. Bu yüzey soldaki kürenin yüzeyi. O yüzden o soldaki kürenin merkezinden bir normal çizgisi çekeceğim. Benim orijinal rotam şöyle bir rota. Camdan havaya geçiyorum. Normalden uzaklaşmam lazım. Normale yaklaşmak budur. Normalden uzaklaşmak ise şöyle bir şeydir. Gördüğünüz gibi paralel gelen ışığım bir bu yüzeyde kırıldı, bir bu yüzeyde kırıldı ve toplandı. Bu nokta buradaki merceğin odak noktasıdır diyebiliriz. Aşağıdan da paralel bir ışın gönderseydim gençler benzer bir şekilde kırılacaktı ve yine odaktan geçecekti. İnce kenarlı merceğin ışığı neden topladığının ispatı budur.
Bu arada şunu vurgulamam gerekiyor. Soru çözerken her seferinde hocam bir burada kıracağız, bir burada kıracağız, bunlarla mı uğraşacağız? Hayır. Mevzuyu anladıktan sonra tek seferde halledebiliriz. Yani paralel ışını gönderdiğiniz zaman bir defa kırıp odaktan geçirebilirsiniz. Buradan da paralel ışını gönderip bir defa kırıp odaktan geçirebilirsiniz. Ama iki defa kırıldığını bilmek lazım. İnce kenarlı merceği farklı şekillerde görebilirsiniz. Bu bir ince kenarlı mercektir. Bu bir ince kenarlı mercektir. Sorularda mercek bile göremeyebilirsiniz. Şöyle bir çizginin ucuna şu arkadaşı ve şu arkadaşı çizerseniz bu bir ince kenarlı mercek temsilidir. Bu oklar nereden geliyor? Bunlardan geliyor gençler. Bu iki çizgi aslında bunlar. Kalın kenarlı mercekte küreleri değdirmiyoruz birbirine. Birbirinden ayrı duruyorlar. Arayı dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi üst taraf kalın, alt taraf kalın, orta taraf ince. Bu bir kalın kenarlı mercek. İki tarafı da küresel olmak zorunda değil. Burada olduğu gibi tek tarafın küre olması yeterlidir mercek görevi görmesi için. Diğer taraf düz olabilir. Burayı şöyle düz bir cam tabakadan oluşturmuş olabiliriz. Bu da bir kalın kenarlı mercektir. Bu da bir kalın kenarlı mercektir. Kalın kenarlı mercek buradaki fotoğraftan da görebileceğiniz üzere paralel gelen şu iki ışını gençler dağıtıyor. Asal eksenden uzaklaştırıyor. Asal eksen şurada çizilen çizgi kabul edilirse daha uzağa gönderiyor. Hocam paralel ışınlar geliyorsa iş içinde bir odak mevzusunun olması lazım diyebilirsiniz. Aynen öyle. Tümsek aynaya benziyor. Asal eksene paralel gelen ışın bu şekilde dağılıyorsa bunun uzantısı şu noktada bir yerdedir. Burası bu merceğin odak noktasıdır. Aynı şekilde bu dağılan ışının da uzantısı buradaki odağı gösterecektir. Neden kalın kenarlı mercekler ışığı dağıtırlar? Bu tamamen şekille ve indisle alakalı bir mevzu gençler. Burada da ışığı neden dağıttığımızı ispatlayalım. Yine bu iki kürenin merkezlerini birleştiren şu kesikli çizgi bizim asal eksenimizdir. Asal eksene bir tane paralel ışın gönderiyorum. Bu yüzeye geliyor şu an. Bu yüzey hangi kürenin? Tabii ki soldaki kürenin. O zaman soldaki kürenin merkezinden normali çekeceğim. Normal çizgisi şöyle çekilebilir. Dış ortam hava ortamı, içteki ortam yani merceğimiz camdan yapılmış bir mercek kabul edilirse buraya cam yazalım. Dış ortamın hava olduğunu tekrar belirtelim. Işığımız hava ortamından cam ortamına geçiyor. Normale yaklaşması gerekecektir. Işığımızın orijinal rotası şuyken normal yeşil çizgi ise yaklaşması gerekiyorsa şöyle falan çizmeliyim. Bu yüzeye geldim. Buradan dışarı çıkacağım. Havaya geçeceğim. Bu yüzey sağdaki kürenin yüzeyi. O zaman sağdaki kürenin merkezinden normalimi çektim. Camdan havaya geçiyorum. Normalden uzaklaşmalıyım. Bakın yanlışlıkla da olsa orijinal rotayı çizmişim zaten. Benim şu mavi çizgiden yani normalden daha uzağa gitmem lazım. Benim şu mavi çizgiden yani normalden daha uzağa gitmem lazım. Aşağı yukarı şöyle bir şey çizilebilir. Aynısını aşağıda da gösteriyorum. Paralel ışığımı gönderdim. Normale yaklaşıp buraya geldi. Sonra normalden uzaklaşıp böyle aldı başını gitti. Bu dağılan ışınların uzantıları gençler bir noktada kesişecekler ve tahmin ettiğiniz üzere o nokta bu merceğin odak noktası olacak. Biz yine her seferinde iki defa kırmayacağız soruları çözerken. Paralel ışınımızı göndereceğiz ve bir defa bunu böyle kıracağız, göndereceğiz. Aynı şekilde aşağıdan da bir defa kıracağız, Işığımızı dağıtacağız. Gördüğünüz gibi mevzu şekil itibariyle dağıtma veya toplama şeklinde çıkıyor. Ama bir de önemli olan indistir gençler. Örneğin şekil kalın kenarlı merceğe benzemesine rağmen tamamen indislerle oynadığınız için ışığı dağıtmak yerine merceğiniz ışığı toplayabilir. Bunu da bir görelim isterseniz. Diyelim ki bütün ortam camdan yapılmış bir plaka. Her yer cam. Camın içerisinde bu şekilde bir hava boşluğu bırakıyorsunuz. Yani bizim mercek şeklimiz hava, dış kısmımız cam. Paralel ışınımı gönderdim. Bu yüzeyden normalimi çektim. Camdan havaya geçiyorum. Yani çok indisten az indise geçiyorum. Benim normalden uzaklaşmam lazım. Bu benim orijinal rotamsa bu normale yaklaşmak demektir. Şu da aşağı yukarı normalden uzaklaşmak demektir. Artık bu yüzeye geldim. O yüzeyin normali sağdaki kürenin merkezinden çekilecektir. Işığımızın orijinal rotası bu. Havadan cama geçiyorum. Yani azdan çoka geçiyorum. Benim normale yaklaşmam lazım. Bu arkadaşı şöyle falan götürmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi şekil kalın kenarlı mercek ama dış ortamın indisi, yani ışığın geldiği yerin indisi büyük, cam ortamı, mercek şekli hava, az indis. Biz bu duruma mercek karakter değiştirdi deriz. Kalın kenarlı mercek ışığı dağıtması gerekirken toplamış hale geliyor. Bu durumda önemli bir durum. İspatı da burada. Bu bir kalın kenarlı mercek, bu bir kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı merceği mercek çizilmeden böyle bir sembolle de görebilirsiniz. Şurası yukarıya, şurası aşağıya bakıyor. Yine buralardan aklınıza gelsin gençler. Eğer merceğinizin indisi dış ortamdan büyükse, ki günlük hayatta bizim dış ortamımız hava, merceklerimiz de camdan, plastikten yapılıyor. Dolayısıyla merceğin indisi daha büyük. O yüzden ince kenarlı mercek ışığı hep topluyor, kalın kenarlı mercek de hep dağıtıyor. Bunlara başka isimler de veriliyor bu özelliklerinden dolayı. Işığı topladığı için, asal eksene yaklaştırdığı için ince kenarlı merceğe yakınsak mercek, yakınlaştırma anlamında. Işığı dağıttığı, asal eksenden uzaklaştırdığı için de şekilde gördüğünüz gibi kalın kenarlı merceğe de ıraksak mercek deniyor. Uzaklaştırma anlamında. Gözden ırak, gönülden ıraktan aklınıza gelsin. Irak eski Türkçe'de uzak demek. Burada ince kenarlı mercek oluşumu, burada kalın kenarlı mercek oluşumu görüyoruz. Buradaki M1 soldaki kürenin eğrilik merkezi, buradaki M2 sağdaki kürenin eğrilik merkezi. Dolayısıyla şu yüzeylerin eğrilik yarıçapları şu iki arkadaştır diyebiliriz ve bunların eşit olmak zorunda olmadığını tekrar vurguluyorum. Ama biz bunları genelde soru çözerken üzerinde çok durmadan eşit kabul edeceğiz. Çünkü bizim merceğimizin kalınlığı gençler odak uzaklığına göre bayağı ince olacak. Yani bizim merceğimiz şekilden bağımsız olarak anlattığımız kurallar itibariyle incecik bir mercek olacak. Şuradaki uzaklığı küçük olacak. Odak uzaklığı ona nazaran şu mesafe daha büyük bir mesafe olacak. Aynı şekilde bu kalın kenarlı merceğin odağı şurada bir yerdedir derseniz şu mesafe büyük bir mesafe, şuradaki mercek kalınlığı küçük bir mesafe olarak kabul edeceğiz ve kurallarımız bu şartlar altında geçerli olacak. Asal eksen dediğimiz şey M1 ile M2'yi birleştiren eksendir. Merceği üst ve alt simetrik olarak böler, tam ortadan geçer diyebiliriz. Asal eksenle merceğin kesiştiği şu noktalara da gençler Optik merkez ismini veriyoruz. Aynalardaki tepe noktasına benzer bir mantıkta asal eksenle aynanın kesiştiği yer tepe noktasıydı. Merceğin kesiştiği yer optik merkez olarak isimlendiriliyor. Şimdi gelelim bu videonun en önemli yerine. Bir merceğin odak uzaklığı nelere bağlıdır? Bunu iyi bilmeniz gerekiyor gençler. Aynalardan hatırlayalım. Bir aynada, örneğin çukur aynadan bahsediyor olalım. Bu çukur ayna yine bir küreden yapılıyordu. O kürenin bir eğrilik merkezi vardı. Odak dediğimiz şey bu merkezle aynanın tam ortasında bir noktaydı. Bu odak noktasını belirleyen şeyler de aslına bakarsanız şu mesafeydi. Yani sizin eğrilik yarıçapınızdı. Eğrilik yarıçapınız neyse odak onun yarısı oluyordu. R dediğimiz şey 2F oluyordu. Ya da şu mesafeye merkez uzaklığı dersem merkez uzaklığı 2 tane odak demekti. Aynanızın eğrilik yarıçapı büyürse, yani bu R büyürse haliyle 2F de büyüyordu. Aynanız küçülürse, eğrilik yarıçapı küçülürse odağınız da küçülüyordu. Merceklerle aynaların en önemli farklarından biri tam olarak burada. Örneğin şuradaki ince kenarlı merceğin odak noktası şurasıdır dersem, yani paralel gönderdiğim ışınlar burada toplanıyor dersem, şurası işte 5 santimetrelik bir mesafedir. Bu merceğin odak uzaklığı 5 santimetredir dersem, şuradaki eğrilik merkezin, yani o kürenin merkezinin 10 santimetre olma zorunluluğu yoktur gençler. Bu olmayabilir. Odak uzaklığı 5 iken şuradaki merkez uzaklığı 20 santim olabilir, 50 santim olabilir. Çünkü merceklerde odak uzaklığı sadece şekle şemale bağlı değil. Buradaki eğrilik yarıçapına, yani şu mesafeye bağlı değil. Başka etmenler var. Şimdi onları görelim. Bir mercekteki odak uzaklığı gençler, merceğin yapıldığı madde ile ortamın indislerine bağlı. Merceğin görevi nedir? Merceğin görevi ışığı kırmaktır. Rotasından saptırmaktır. Örneğin havanın indisine 1 diyelim. Şu merceğimiz camdan yapılmış olsun. Bunun indisine 1,5 diyelim. Paralel gelen ışınımız odağa doğru gitmiş. Işığı rotasından saptırdık. Neye göre saptırıyoruz? Tabii ki indis farkına göre saptırıyoruz. Aradaki indis farkı artarsa kırıcılığın arttığını daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. Örneğin sağdaki merceğimiz yine hava ortamına konulmuş olsun ama bu merceği biz elmastan yapmış olalım. Elmasın indisi yanlış hatırlamıyorsam 2,4 gibi bir şeydi. Havanın indisinin yine biz 1 olduğunu biliyoruz. Aradaki fark ne oldu? Arttı. O zaman kırıcılık artar. Işık daha da çok kırılır. Cam varken paralel gelen ışık şöyle bir odağa gidiyorsa elmas olduğunda kırıcılık arttığı için daha yakına gidecektir. Daha çok sapacaktır. İndislerle oynarsam odağı değiştiririm. Bakın bu mercekler şekil itibariyle aynı mercekler olabilir. Eğrilik yarıçapları aynı olabilir. Aynı kürelerden oluşturulmuş olabilirler. Sadece indisleri değiştirdim. Birini camdan yaptım, birini elmastan yaptım. Odak değişti. Şekle şemale bağlı olmak zorunda değil yani. Veya iki merceğimiz de özdeş olur gençler. Bu da camdan yapılmıştır. Bu da camdan yapılmıştır. Buradaki ortam hava ortamıdır. Buradaki ortam su ortamıdır. Havanın indisi 1, camın indisi 1,5, suyun indisi 1,3. Paralel gelen ışınınız havadan cama geçtiğinde odaklandı. Burası bizim odak uzaklığımızdır. F1 mesafesidir.
Sudan geliyorsa paralel ışınımız cama geçtiğinde bakın indis farkları birbirine çok yakın. 1.3'e 1.5. Dolayısıyla indis farkı azaldıkça kırılma azalır. Hatta indisler eşit olsa dümdüz giderdi. Dolayısıyla buradaki odak uzaklığı yani F2 mesafesi gençler daha büyüktür. Havadan cama geçerken böyle kırılıyorsa sudan cama geçerken işte şöyle kırılıyordur. Daha büyük odak vardır diyebiliriz. Bir merceğin odak uzaklığını eğrilik yarıçapları da belirler gençler. Tek etmenin bu olmadığını anlatmak için az önce indislerden bahsettik ama bu da etkili bir faktör tabii ki. Örneğin soldaki mercek küçük yarıçaplı bir küreden oluşturulmuş. Sağdaki mercek büyük yarıçaplı bir küreden oluşturulmuş. Yani sağdaki merceğin eğrilik yarıçapı büyük gençler. Dolayısıyla daha düz bir mercek elde ediyoruz. Buradaki eğrilik yarıçapı küçük, o yüzden daha kavisli bir mercek elde ediyoruz. Ne kadar eğriselleşirseniz, ne kadar kavisli hale gelirseniz o kadar kırıcı olursunuz. Çünkü yarıçap buysa odak bundan daha küçük bir şey olacak zaten. İşte şu aralık F1 odak mesafesi olurken burada merkez uzaklığı büyüdüğü için odak da daha küçük olacak ama soldakine göre daha büyük bir değer çıkacaktır. Eğrilik yarıçapı büyüdükçe, yani kavis azaldıkça, yani mercek düzleştikçe odak uzaklığı artar gençler. Hatta şöyle bir mantık kurulabilir. Paralel gelen ışın kavisli mercekte çok kırılıyor. Biraz daha düzleşince, eğrilik yarıçapı büyüyünce odak uzaklığı artıyor, daha az kırılıyor. Düzleştirme işlemini abartalım. Hiç kavis bırakmayalım. Yani dümdüz bir yüzey olsun. Mercek dediğimiz şey şöyle bir dikdörtgen prizma olsun. Gönderdiğiniz ışın dik geldiği için hiç kırılmayacak. Dümdüz yoluna devam edecek. Yani bu adamın odak uzaklığı sonsuzdadır bile denilebilir. Yüzey düzleştikçe, eğrilik yarıçapı arttıkça odak artar. Ve bir merceğin odak uzaklığını belirleyen son faktörümüz ışığın rengidir gençler. Biz optik konusunda elektromanyetik spektrumun görünür ışık bölgesinden bahsediyoruz. Bizim gözümüzün gördüğü ışık da günlük hayattan da bildiğiniz gibi renklerden oluşuyor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renkler görünür ışığı temsil eder gençler. Kırmızıdan mora doğru giderken ışığınızın enerjisi artar. Enerjisi artan ışığınızın kırılması da artar gençler. Bütün bu renkleri bir arada gönderdiğimizde biz beyaz ışık görmüş oluyoruz gözümüzle. Şu an beyaz ışık dediğimde bütün renkler içinde, böyle düşünün. Paralel gelen bu ışık, beyaz ışık mercekten geçtikten sonra renklerine ayrılır. Kırmızı şöyle bir doğrultu izlerken turuncu, sarı, yeşil, mavi ve moru bu doğrultularda çizebiliriz. En çok hangi renk kırılmış? En çok hangi renk doğrultusundan sapmış? Tabii ki mor. Orijinal rotaya yani düz çizgiye en çok kim yakın? Kırmızı. O zaman kırmızı az kırılmış, mor çok kırılmış diyebiliriz. Dolayısıyla her rengin farklı bir odağı var. Paralel gelen ışıklarda kırmızı şöyle bir odak uzaklığına giderken mor böyle bir odak uzaklığına gitmiş. Yani mor rengin gittiği odak uzaklığı kırmızı rengin gittiği odak uzaklığından daha küçük oluyor. Işığın rengi de etkili odak uzaklığı belirlenmesinde. Bazılarınızın aklına şöyle bir soru takılmış olabilir. Bir takılması gerekiyor. Hocam bu renklerde anlattığınız durum Snell yasasına aykırıdır. Siz şimdi diyorsunuz ki buradan beyaz ışık geliyor. Bu beyaz ışığın içerisinde hava ortamından cam ortamına geçiyoruz. Az indisten çok indise geçiyoruz. Dolayısıyla normale yaklaşacağız.
Siz diyorsunuz ki kırmızı az kırılır, mor ya da mavi çok kırılır diyorsunuz. Havadan cama geçerken normale yaklaşacağım. Kırmızıyı şöyle yaklaştırırsam maviyi böyle yaklaştırmam gerekiyor. Mavinin daha çok kırılması gerekiyor. Snell yasası dediğimiz şey de hava ortamının indisi çarpı gelme açısının sinüsü eşittir cam ortamının indisi çarpı kırılma açısının sinüsü. Yani gelme açısı burası ki her iki renk içinde sinüs i'ler ortak. Hava ortamının indisi ortak. Eşitliğin sol tarafı iki renk içinde sabit bir değer. O zaman eşitliğin sağ tarafının da sabit kalması gerekiyor. Fakat mavinin kırılma açısı küçük, kırmızının kırılma açısı büyük. Eğer benim kırılma açım büyükse indisimin küçük olması gerekiyor. Ama camın indisi bir tane. Maalesef gençler, camın indisi bir tane değil. Camın indisi kırmızı renk için farklı bir değerdir. Mavi renk için farklı bir değerdir. Fakat buradaki açı farkları o kadar küçük ki virgülden sonraki küsuratı etkiliyor bu değerler. Sallıyorum, kırmızı renk için bu 1,51 iken mavi renk için bu 1,53 oluyor. Dolayısıyla biz yaklaşık olarak 1,5'tur diyoruz. Peki niye böyle bir fark var hocam? Niye mor daha çok kırılıyor? Niye mavi kırmızıya göre daha çok kırılıyor? İndis dediğimiz şey ışığın boşluktaki hızının ışığın o ortamdaki hızına oranıydı biliyorsunuz. Ortamda ne kadar yavaşlarsanız, hızınız azsa o ortamın indisi sizin için o kadar büyüktür demiştik. Ben size dedim ki mor ışığın enerjisi en büyüktür. Kırmızı ışığın enerjisi en küçüktür. Işığınızın enerjisi büyükse o camın içerisindeki atomları daha çok uyarırsınız, daha çok etkileşirsiniz, daha çok yavaşlarsınız. Daha çok yavaşlamak daha kestirmeden gitmek demek. Mavi ışık daha çok yavaşladığı için daha kestirmeden gidiyor, kırılma açısı küçülüyor. Kırmızının enerjisi az, daha az yavaşlıyor. O yüzden o kadar da kestirmeden gitmiyor Fermat prensibi gereğince. Evet, bu odakla ilgili bütün mevzuyu özetleyen bir simülasyon yapalım. Bakın burada kırmızı ışık yayan bir lazerimiz var. Bunun önüne bir ince kenarlı mercek koyduğum zaman ışığı topladığını, asal eksene yaklaştırdığını görüyoruz. Hatta ışık kaynağımızı şöyle yaparsak, paralel ışın demeti gönderirsem işte şu nokta merceğin odak noktasıdır diyebiliriz. Bu odak noktası indislere bağlı. Şu an bu beyazla gördüğünüz bölge havayla dolu, morla gördüğünüz bölge camdan daha büyük indisli bir ortamın bölgesi. Şimdi ben bu merceğin indisini küçültürsem, cama yaklaştırırsam havanın indisi küçük, merceğin indisi büyük, merceğin indisini küçültüyorum. Yani aradaki farkı azaltıyorum. İndis farkı azalırsa kırıcılık azalır. Rotasından daha az sapacak ışınımız. Dikkat edin. Bakın cam haline getirdim merceğimizi. Daha az kırılıyor. Su haline getiriyorum. Daha da az kırılıyor. Hava ortamına yaklaştıkça kırıcılık azalıyor. Odak büyüyor. Örneğin başlangıçta benim odak dediğim yer gençler, asal ekseni şöyle modellersem şu nokta benim odak noktamdı. Merceğin indisini küçülttükçe, havaya yaklaştırdıkça odağın nasıl büyüdüğüne dikkat edin. Hatta merceği de hava ortamından yaparsam odak sonsuz. Asal ekseni kestiği hiçbir nokta yok. Tersten yapalım. Hava ortamının indisini arttıralım. Bu merceğin indisi, bu havanın indisi. Bu sefer havayı arttırıyorum. Yine yaklaşma var. Dolayısıyla indisler yaklaştığı için kırıcılık azalacak. Gördüğünüz gibi havadan suya doğru giderken dış ortamı su yaptım.
Kırıcılık iyice azaldı. Dış ortamı cam yaptım, iyice azaldı. Dış ortamı mercekle aynı yaptım. Kırıcılık yok. Odak büyüdü, büyüdü ve sonsuza gitti. Renk mevzusuna da bakalım gençler. Şu an sadece kırmızı renkli ışık gönderdiğim için tek bir ışın görüyorsunuz. Buradan beyaz ışık gönderirsem, yani bütün renkleri gönderirsem hepsi farklı kırılacaktır. En az kırmızı, en çok mor kırılacaktır. Dolayısıyla beyaz ışık gönderirsem, bakın beyaz ışık geldi, kırıldı. Çok belli belirsiz, özellikle ilerleyen yerlerde kırmızıdan mora doğru rengin ayrıldığını görmeye başlıyoruz. İşte neden buradaki indisi tek bir değer kabul ettiğimizi burada görüyorsunuz. Çünkü çok atla deve bir fark yok kırmızıyla mor arasında. Yani belli belirsiz seçiliyor. Kırmızı az yukarıdan gidiyor, mor daha az aşağıdan gidiyor. Mor daha çok kırılıyor çünkü. Dolayısıyla bu iki rengin odak uzaklıkları farklıdır aynı mercek için. Bu simülasyonda da eğrilik yarıçaplarını değiştirerek odağın nasıl değiştiğine bakacağız. Paralel ışınlarımız gönderilmiş gençler. Sol taraftaki yüzeyin ve sağ taraftaki yüzeyin ayrı ayrı eğrilik yarıçaplarını değiştirebiliyorum. Ama tekrar söylüyorum, TYT için tek bir eğrilik yarıçapı düşünebiliriz. Şu anki odaklara bakarsak renkleri de gösteriyor simülasyon. Bakın morun odak uzaklığı 5'ten az ileride, kırmızı için odak uzaklığı 6'ya yakın. Kırmızının odağı mordan daha büyük çünkü kırmızı daha az kırılıyor. Şimdi ben şu soldaki yüzeyin eğrilik yarıçapını arttıracağım. Yani düzleştireceğim gençler. Bakın düzleştikçe ışınlarımız sağa kayıyorlar. Çünkü şekil düzleştikçe kırıcılık azalır. Rotadan daha az sapar. Rotadan daha az sapmak demek şu düz halimize yakınlaşmak demek. Bu da odağın büyümesi demek, sağa kayması demek. Kırmızı içinde kayıyor, mor içinde kayıyor. Hatta dediğim gibi burada hiç eğrilik olmasaydı, dümdüz olsaydı, yani eğrilik yarıçapı sonsuz olmuş olsaydı, bu simülasyonda gösteremiyoruz ama ışığımız yüzeye dik girdiği için dik çıkacaktı ve bu paralellik hiç bozulmayacaktı. Odak uzaklığımız sonsuz olacaktı. Sağdaki yüzeyi daha kavisli hale getirirsem, yani eğrilik yarıçapını küçültürsem, bakın kırıcılık artıyor, odaklar yine küçülüyor gençler. Düzleştirirsem sonsuza yaklaşıyorlar. Son olarak karakter değiştirmeye de bakalım. Yani şekil ince kenarlı mercek ışığı topluyor ama ben ışığı dağıttığını görmek istiyorum. İndisleri ters çevirirseniz bu durumu gözlemleyebilirsiniz. Şu an bizim ince kenarlı merceğimiz camdan yapılmış durumda. Beyaz ortamımızda hava. Eğer merceğimiz de hava olursa kırıcılık sıfır olur. Dış ortamımızı havadan daha büyük indis haline getirirsem, örneğin su yaparsam dış ortamımı, dış ortamım su, mercek şeklim hava, dışarının indisi daha büyük, ince kenarlı mercek ışığı dağıttı, kalın kenarlı gibi davrandı. Kazanımlarda yer alan bir başka durumda doğada mercekler kendi başına bırakıldıklarında verdikleri zarar gençler. Özellikle bu yaz bolca etkisini gördüğümüz yangın mevzusu. Bu cam kabın bu noktada ışığı nasıl topladığını ve o topladığı noktadaki sıcaklığı arttırarak oraya bir kuru dal, kuru yaprak koyduğunuzda onun tutuşmasına sebep olduğunu görüyoruz. Veya pet şişenin içerisinde yarım bırakılmış bir su bile mercek görevi görebiliyor. Buradaki modellemeden görün. Güneşten gelen paralel ışın demetleri suda doğrultularını değiştiriyorlar. Bir noktada toplanıyorlar ve bütün enerjiyi bir noktaya topladığınız için orayı ısıtıp sıcaklığını arttırıp ateş yanmasına sebebiyet verip orman yangınına sebebiyet veriyorlar. Cam kırıkları, su dolu pet şişeler doğada kesinlikle bırakılmaması gereken nesneler gençler. Hava ortamında bulunan merceklerin özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur? Hava ortamında bulunan diyor. Mercek dediğiniz şey de hava ortamından küçük indisli olamayacağına göre karakter değiştirme durumu burada söz konusu değildir. İnce kenarlı mercekler ışığı toplar. Evet, yakınsak merceklerdir. Kalın kenarlı mercekler ışığı dağıtırlar. Merceklerin her iki tarafında da odağı bulunur. Aynen öyle gençler. Bakın şu bir ince kenarlı mercekse, bu bizim asal eksenimizse bunun bir tane burada odağı vardır. Bir tane de burada odağı vardır. Mercekler iki odaklıdır. Niye hocam? Buradan paralel ışın gönderdiğinizde kırılacak, odaklanacak ve böyle gidecek. Peki ben buradan paralel ışın demeti gönderseydim buraya mı gidecekti yine? Hayır, yine kırılacak, öbür tarafa gidecek. Bu sefer de buradan odaklanacak. Dolayısıyla merceklerin iki tane odağı var. Üçüncü öncülümüze doğru. Cevap 1, 2, 3. Kırıcılık indisi N1 ve N2 olan ortamlardan NM kırıcılık indisine sahip ince kenarlı merceğe gönderilen aynı renkli, yani iki ışığın da kırmızı olduğunu düşünün mesela. K ve L ışınları şekildeki gibi kırılmıştır. İndisler arasındaki ilişkiyi yazınız demiş. Bu bir ince kenarlı mercekmiş şekil itibariyle. Evet. Paralel gelen ışığı toplamış mı? Evet. Demek ki karakter değişikliği yok. N1 ortamına ben hava desem merceğin camdan yapıldığını söyleyebilirim. Camın indisinin havadan büyük olduğunu biliyorum. Dolayısıyla NM dediğim şey N1'den büyüktür. Aşağıda bir sıvı doldurulmuş. N2 indisi var. Paralel aynı renkli kırmızı ışığımızı gönderdik. Bu da odaklanıyor. Fakat buradaki ışık daha çok kırılmış. Bakın bunun odak uzaklığı daha küçük şu arkadaşa göre. Işık daha çok kırıldıysa indis farkı artmıştır demektir. Kimler arasındaki indis farkından bahsediyorum? N2 ortamıyla mercek arasında. Mercek NM'ydi biliyorsunuz. Yine ışığı toplamış. Yine merceğin indisinin N2'den büyük olduğunu söyleyebilirim. N1 indisine ben 2 desem merceğin ondan büyük olduğunu söyledim. 3 diyebilirim. Mercek 3 ise burada daha çok kırılma olduğu için indis farkının daha büyük olması lazım. Yani buradaki indis farkı 1 iken burada daha büyük olmalı. Atıyorum N2 dediğim şey 1 olabilir diyebiliriz gençler. Dolayısıyla sorumuzun cevabı merceğin indisi en büyüktür. Sonra 1 ortamı, sonra 2 ortamı diyebiliriz. Bu video bu kadar. Takıldığınız yerler varsa alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.